Kuvvetidir. Temizlik de bunun bir parçasıdır. Onun için Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed ne demiş? Allah imansız işi, işsiz imanı kabul etmez demiş. Bakın imanla ilgili bu kadar önemli sözler var. Biz de temizlik madem imandan gelir diyoruz. Bu sefer vücudumuzdaki, bacağımızdaki aslında onlar orada dursa da olur. Kimseye bir zararı yok ama temizlik imandan gelirin göstergesi olarak oradaki kılların da nasıl gittiğini özellikle bayanlar için tabii daha çok önemli olacak. Göstereceğiz bunu. Şimdi ne yapalım? Bir yardım istememiz gerekiyor. Değerli seyirciler.
Sevgili Ayhan Bey, sizi böyle alabilir miyiz?
Ayhan Bey. Şöyle. Hayır. <laughs> Değerli seyirciler. Depikür alıyorsunuz. Kıldan tüyden kurtulmak istediğiniz yere az bir miktar sıkıyorsunuz. Az bir miktar sıktıktan sonra beş dakika bekliyorsunuz. beş dakika sonrasında normalde aslında duşun altına girmeniz gerekiyor. Duşun altında yıkandığınızda beş dakika içinde o bekledikten sonra beş dakika bekledikten sonra bütün tüyler kıllar akıyor zaten duşun altında. Ama biz stüdyo ortamında tabii buraya hortum getiremeyeceğimiz için ne yapacağız? Kolonyalı mendille silmeye çalışacağız. Sadece stüdyo şefi Zeki Bey'den bir şey rica ediyorum. Hani ayağımızı böyle koyabileceğimiz bir şey var mıdır? Bulabilir miyiz öyle bir aparat? Var mı? Varsa onu sadece rica ediyorum. Varsa onu kenarına koyalım. Hani şimdi deney yapacağız burada. Onu alalım. Peki. Şöyle. Ha geldi geldi. Daha, daha iyisi geldi. Ha. Ama. Şimdi. Kendi kendime sıkayım o zaman. Ayhan Bey bir gelin. Sevgi.
Abi üç beş kişi tutun gelin.
<laughs> Getir, getirin, getirin. Hadi getirin, getirin. <laughs> Gel, gel. Hey. Peki problem değil, kendimiz ederiz. Şimdi.
Barış abi var, yardım edebilir bize belki.
Değerli seyirciler.
Barış abi var, Barış abi yardım edecek.
Tamam.
Gel abi.
Şimdi bakın. Görüyorsunuz.
Bu tarafa.
Kolda böyle buyurun.
Ben bu tarafa.
Kolda tüy kalmadı. Sağ kolu feda ettik. Sol kolu da feda ettik. Şimdi, şimdi soruyorlar. Diyorlar ki koldaki kıllar, tüyler ince. Bacaktakiler kalın.
Hala çıkmamış ama.
Acaba bacaktaki kılları da alır mı diye soruyorlar.
Bakar mısınız?
Bakın canlı yayında alıyor mu almıyor mu hep birlikte göreceğiz. Şimdi Barış Bey. Şöyle sıkın buyurun.
Komple boydan aşağıya.
Deneyin deneyin. Deneyin sıkın bol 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 bol. Kolonyalı mendilimiz burada. Değerli seyirciler, hakikaten dünyada ve Türkiye'de bir ilktir Depi. Bir alana bir bedava kampanyasıyla kırk dokuz T L'ye geliyor. Gördüğünüz gibi deneyin. Bunu da deneyelim. Bunda da var.
Gördüğünüz gibi kullanımı çok basit aslanım.
Evet.
Şimdi değerli seyirciler, bugün Ağda merkezlerine gidiyorlar bayanlar. Ağda merkezlerinde, tamam devam et.
Sık sık abi. Rahat. Devam.
Ağda merkezlerinde komple sıkın.
Devam komple.
Değerli seyirciler, Ağda merkezlerine giden, giden bayanlar çok iyi bilirler. yetmiş T L, seksen T L bir seansına veriliyor.
Evet.
Ve bakın ben size bir şey söyleyeceğim. Maalesef ağda yaptıran bayanlar şunu unutmamalı. Ağda vücudu sarkıtır değerli seyirciler. Hem de can yakar. Jiletle aldığınız takdirde jiletle alınan kıllar daha gür bir şekilde çıkar. Bunlar önemli gerçekler. Bakın bunda ağrı yok, acı yok, sızı yok, kötü bir koku yok. Ben bu arada biraz bağırarak konuşuyorum. Çok kalabalık bir seyirci topluluğumuz var. Hani ekran karşısında bağırarak konuşuyor diyebilirler. Çok büyük bir kalabalık olduğu için değerli seyirciler, kalabalığa hitap etmek için biraz daha gür sesle konuşuyorum. Bakın, jiletle aldığın zaman kılları, kıllar gür çıkar. Onun için tavsiye etmiyoruz. E ağda diyoruz, madem bayanlar ağdaya gidiyorlar, vücudu sarkıtır. yetmiş T L, seksen T L veriyorsunuz. Ne gerek var bunlara? Niye paranızı sokağa atıyorsunuz? Bakın biz burada kendimizi kurban ediyoruz. Neden ediyoruz değerli seyirciler? Ağda merkezlerine, salonlarına gitmeyin. yetmiş T L'lerinizi, seksen T L'lerinizi bir seansa ödemeyin. Bir alana bir bedava kampanyasıyla kırk dokuz T L'ye depiyi alın. Kıl tüy derdine son değil. Şimdi bakın değerli seyirciler. Bunu yaptık. Eğer bunun çıkması yirmi beş gün alacak. yirmi beş gün ben böyle dolaşacağım. Olsun, kollar zaten otobüste gelirken herkes kollarıma bakıyordu. Bir oraya bakıyorlar, bir buraya bakıyorlar.
Alalı bulalı, dalmaçyalı.
Ben, ben de böyleyim, garibim, ben de böyleyim, böyle duruyorum. Hani insanlar ne diyeyim ben şimdi? Onun için şimdi aynısını bacakta deniyoruz. Bu sefer yürürken herhalde bacağı arkasına saklayacağız diye tuhaf bir durum ama olsun. Önemli olan burada, beş dakika tutuyoruz değil mi? beş dakika. Değerli seyirciler, önemli olan burada bu ürünün gerçekliğini ispat etmek içinse biz de gerçekliği işte böyle ispat ediyoruz canlı yayında. Bunun geri dönüşü var mı? Yok elbette. Burada şimdi bu kıllar buradan gitmezse, ıslak mendil bunu buradan, bu kılları buradan almazsa o zaman gelsen gör rezil o nasıl oluyormuş gör. Demek ki bu kadar iddialıyız. Dünyada ve Türkiye'de bir ilk değerli seyirciler. Ağrısız acısız.
Vallahi burada canlı canlı deniyoruz.
Şimdi Aslı Hanım, ben size bir şey soracağım. Ben dedim Ağda'ya gittiğiniz zaman dedim bayanlar için hani vücudu sarkıtır dedim. Doğru mudur? Ne diyorsunuz?
Ya muhtemelen doğru olması lazım. Ben kullanmıyorum çünkü.
Değil mi? Hani ben de gitmişliğim yok ama duyduğum için söylüyorum yani.
Ya ben de duyduğum kadarıyla öyle biliyorum.
Doğru yani değil mi?
Evet.
Şimdi can yakıyor. Artı değerli seyirciler bakın. Ağda'ya gidiyorsunuz bir seans sonra bir on beş gün sonra bir ikinci seansı, üçüncü seansı oluyor. Her gitmeye para veriyorsunuz. Bunda yirmi yirmi beş gün sürüyor kılların tekrar çıkması.
Milyarlar gidiyor o işe.
Milyar tabii devamlı o kadar gidiyor. O kadar gidiyor.
Milyarlar gidiyor.
Şimdi şeyler var bir de. E, lazer epilasyon merkezleri var. Onlara çok büyük paralar gittiğini biliyorum. Onda milyarlar gittiğini, bin T L, iki bin T L'ler gittiğini çok iyi biliyorum.
Evet.
Ama ben buradan halkımıza sesleniyorum. Değerli seyirciler, bütün bunlara ne gerek var?
Evinizin ortamında. Biz bakmayın, biz canlı yayında bunu yapıyoruz ama neden? İnsanlar ürünü tanısınlar, bilsinler, görsünler diye yapıyoruz. Siz bunu evinizde yapacaksınız. Geçeceksiniz aynanın karşısına. Fıs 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 fıs. Gelsin fıs fıs İsmail. Nerede kıl tüyü derdine son diyorsanız, vücudunuzda neredeki kıllardan şikayetçiyseniz oralara depiyi sıkacaksınız efendim. Ama kaş, saç ve sakal hariç diyoruz. Tabii onlara da hariç diyoruz.
Bıyık da hariç.
Kaç dakikamız oldu? Beş dakika oldu mu? Şimdi
O zaman şöyle çıkartalım.
beş dakika olmuş herhalde. Ben tabii vakit tutmuyorum. Tabii kapağını kapatıyoruz. Değerli seyirciler, hakikaten kullanıldığında etkisini anında beş dakika içerisinde o kılların nasıl gittiğini göreceksiniz. Şimdi of of Allah'ım. Bu sefer buradaki kıllar gidince burası diyor, burası fazlalık kalacak. Ama buyurun Barış Bey, Barış Bey, buyurun Barış Bey. Çok teşekkür ederiz. Şimdi beş dakika oldu değil mi? O, o oldu diyorlar.
Evet, evet.
Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Ben bakmasam olur mu? <laughs>
Kader anı.
ee, gitmezse rezil olacağız çünkü. Gidiyor mu? Gidiyor mu? Bakayım. Evet. Değerli seyirciler, özellikle akşamın bu saatinde yemekle, yemeklerini yerken, çayını kahvesini içerken bizleri seyretmekte olan seyircilerimiz varsa öncelikle özür diliyoruz ama bunu da göstermek zorundayız.
Şöyle vereyim. Onu bunun üzerine koyalım.
Doğru mu? Gidiyor mu? Evet, işte her şey ortada. Ne demişler? Görünen köy kılavuz istemez. Değerli seyirciler, ortada. Görüyorsunuz. Herhangi bir bir şey yaptığımız var mı? Ne yaptık? Gitti mi? Oo, şeye döndük. Vallahi Cindy Crawford'un bacağına döndü. <laughs> Ne yapalım?
Şu çıkanları tamamen temizleyelim.
Yap, yapacak, yapacak, yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok.
Şöyle görünsün, net belli olsun.
Top model bacağına döndü.
<laughs>
Ama ama değerli seyirciler, bakın. Bu böyle şeyleri maalesef hani kendime deniyorum ama ispat etmek, gerçekleri ortaya çıkarmak için bir kurban vermek gerekiyor. Ben de burada
Ama ben demiştim haftaya Capri ile gelmezsen gelme.
gel dediniz, ben de geldim, kendimi kurban ettim. Oldu herhalde. Kamera alıyor. Ben böyle böyle de konuşurum. Böyle de konuşabilirim. Çok rahat, bir bağlamamız eksik.
Yakıştı değil mi?
Şimdi değerli seyirciler, bacağımız dursun orada.
Güzel oldu.
Değerli seyirciler, bir alana bir bedava kampanyasıyla kırk dokuz T L'ye depiyi alabilirsiniz. Güzel günlerde, keyifli günlerde kılsız tüysüz bir hayata bakın. Kılsız tüysüz bir hayata merhaba diyeceksiniz. Bunun için ilk adım da depidir. Siz ne diyorsunuz aslanım?
Bence de Depycure. Burada deniyoruz canlı canlı. Hem bu kolda denedik bir hafta.
Evet.
İkinci hafta burada denedik. Üçüncü hafta orada gördüğüm kadarıyla da hala çıkmamış.
<laughs>
Hala öyle yolunmuş, yolunmuş kaz gibi dolaşıyorsunuz.
Yolunmuş, yolunmuş kaz gibi dolaşıyoruz. E siz sezon finali yapmasanız
Ama bana geliyor ki siz, ben yeni sezonda başlayana kadar bu böyle dolaşır.
Yani şimdi eğer sizin program bitmemiş olsa öteki bacağı da geçecektik ama Allah'tan sizin program bitiyor da diğer bacağımızı kurtardık.
Kurt. <laughs>
Değerli seyirciler, hayatta her zaman işte hoşgörülü olmak gerekiyor. Hani hoşgörülü olmak deyince ne demişler? Bir taşa küfret neye yarar? O seni duymaz. Sen de taşı taklit et, sana söylenen küfürleri duyma demişler. Hoşgörüyle ilgili bu kadar çok söylenecek laflar, sözler var. Her şeyi sizlerin hoşgörüsüne sığınarak yaptık. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan arıyorsunuz. Kıllardan, tüylerden depi sayesinde kurtuluyorsunuz aslanım.
İki tane var. Bir kutuda iki tane var, onu söyleyelim.
Evet. Evet.
Bir alana bir bedava.
Evet.
Fiyat tek fiyat kırk dokuz T L değil mi?
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Fiyat kırk dokuz T L.
Evet, kırk dokuz T L, sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan arayın. Siz de böyle temiz temiz yaşayın.
Evet.